Arkadaşlar, bugün size Brawl Stars videosu attık. Brawl Stars videosu attık. <clears throat> Brawl Stars videosu çekiyoruz. Şu an benim karakterlerim böyle. Ama ben hileyi falan gösteremiyordum çünkü bilmiyordum. Bu var. Bu var. Poco var. <clears throat> Emre'nin gizemini biliyorum. Bakın. Durun.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Durun, size göstereceğim.
They say she's too wrapped up in herself.
Şurada görüyor musunuz? Şimdi hemen knockout'a başlayalım. Görev yapıyorum. 15 düşman yok et. Evet, çok güzel oynayamıyorum arkadaşlar. Üf, şuna bak, şuna bak. Bir tane. Arkadaşlar. <clears throat> İsimlerde küfür falan varsa siz ona bakmayınız. Küfür edenler bakabilir. Ama ben diyorum bakmayın. <laughs> Şuna bakın, mezarlık. Hoppala. Mortis adam olacak. Hop. <clears throat> Öldüm. Tek ya 2 1. Ölmemiş mi 8 bit? Kaybedeceğiz. Tabii ki de. Şu Dynamike'den intikam almak istiyorum hep. Çünkü hep beni öldürüyor Dynamike. Çok kötü. <clears throat> Az kaldı, bugün belki çıkarım bu videoda. Oo. <clears throat> Arkadaşlar, Marco iyi dayandı. Şimdi hemen bakalım. Çok az kaldı. Şunu yaptıktan sonra, şunu yaptıktan sonra, sonra şunu da yaptıktan sonra bunu da yapıyorsun. Gel! Angela geliyor.
Güzel miydi? Hakem düdüğü. Kırmızı kart bası. Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa. Üf. Bunlar sağlammış. Arkadaşlar bu Dynamike mi yorumlara yazın. Allah 8 bitten intikam almak istiyor. Ay hak. Ay ha. Bu people. Bende de var bu. Gördünüz mü? Kostüm sadece. EMD. O manzara yapısı yok. Allah. Arkadaşlar. Bu arada Galatasaray'ın 6-2 yendiği, Fenerbahçe'nin 2-0 yendiği ne tebrik ediyorum herkese. İki takımı da. 7 Nisan'da eğer
So gonna win everything.
berabere ya da Galatasaray kazanırsa video çekeceğim. Ben tahminim beraber diyorum ben. Şimdi hemen değiştirelim. Durun arkadaşlar. Dinlerken kostümlerine bakacağım. Araştırma maçı yapalım bakalım. Elmas kapmaca ya. Hep bu geliyor. Çıkış yapacağım. Ay Spike. Bu arada Spike'ın çok güzel bir ses. Dalga geçmeyelim şimdi, ayıp olur. Last Dust bana kızar. Bir daha da oyun oynayamam. <clears throat> Sizin için bir tane Brawl Stars videosu çektim. Çıkıyorum. Dalton değil. Oy.
Şimdi şunu yaptık. Görevimiz tamamlandı. Musti, daldım musti, musti musti. Görevimiz başarıyla tamamlandı. Uf, Edgar'ı çok seviyorum ya ben. Kedi kedi. <laughs> Ay, hak. Ay. Hak. Uf. Uzaktan bir vuruş. Harika bir gol. Ay, ay, hak. Ben öldürdüm. Nasıl direkt basacağım. Neon. Ay hak. Bastık bastık. Uf, yıldız oyuncu seçilmişiz. Oldu oldu oldu. Bakın Angelo. Ay çok az kaldı. Bakın arkadaşlar, değiştirme var. Bakın mesela bir tane değiştirme hakkınız oluyor. Şu anda açılıyor. 39'dan nasıl açabilirim ama olmasın. Yok. Alıyorum. Kulübüm var. Herkes birlik. Kulübüme katılmayı unutmayın. Ay hak. Kulüp ara. Kulüp ara. Arkadaşlar durun. Arkadaşlar Cimbom Galatasaray kulübünde şeyinde şey yapmıştık. Yanlış yazmıştık. Bunu pardon diliyorum. Yola <clears throat> fark ettim. Sizden özür diliyorum onun için. Galatasaray olacaktı. Galatasaray yapmış. <laughs> Yorumlar da yanlış yazmışsın diyor. Bak, doğru bilmiş.
Yorumlara bakabilirsiniz. Şu geleceğin çocuğu diye bir yorum var. Onun altına ben ne yazdım? Fenerbahçeliler izlemesin. Onu Fenerbahçeliler sakın görmesin. Olur mu? 62 canı kalmış Edgar'ın. Edgar Edgar'ı öldüremiyor. İkiz. Oo, kimlik güç. Aha Edgar, aha Edgar. Bunu öldürdüm. Ay. Ya şu öbür Edgar <clears throat> bir tane bile şey yapamadı. Hadi. Yes. Arkadaşlar son anda. Son anda muz. Neda. Uuu. Oh. Karate. Ay hak. Arkadaşlar sabah erkenden video çıkamam artık. <clears throat> Futbol öğrenmek için futbol kursuna gideceğim. Evet. 200 altın. <clears throat> Arkadaşlar <clears throat> şu gitti bana efsane bir paketten çıktı. Şunu size deneyeceğim. Dur. Biz şu an görev yapmaya çalışıyoruz sizinle. Bir Brawl Stars özelmiş. Brawl Pass özelmiş. Şimdi şunu yapalım Nita'yla. Brawl Pass özelmiş. Şunu Colt da yapalım. Colt'um da vardı. Arkadaşlar yorumlara yazın. Dynamike'in <clears throat> yeni kıyafeti mi geldi? Herkes almış. Çok da benziyor kıyafete. Kostüme yani. Hayır hak. Arkadaşlar Nita da çok iyi. Arkadaşlar 3 tanesini birden. Çok iyi Colt. Yani Colt'u bayağı iyi. Colt yani bayağı iyi.
Oo, bunu da ben. 6 öldürme. 5 öldürmeymiş. Hepsini ben öldürmüşüm. Daha el başlamadı. <clears throat> Arkadaşlar bana hep destansı geliyor ama hiçbir şey olmuyor. Ay hak. Ay hak. Oo. Şu an saat kaç? Şu an saat 2. Bu ne? Aşağıda bir şeyler falan var. Aa, bu görünmez. Ama herkes birbirini görüyor. Yok artık. Gel gidelim. Ben gidiyorum. Edgar var. Arkadaşlar sanki benim canım gidiyordu. Hayır gitme, hayır gitme. Ya tam da benim gitmediğim zaman mı gidiyorsun ya? Colt olacağım, Colt. Piu piu piu. Arkadaşlar dur. Oh. Görevler bir bakalım. Tamam Colt. Oynayalım. Değişik haritalar var ya. Kır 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 kır. Al al al. Ya bu yolu niye açtık ya? Aç aç bu yolu mu bulduk? O geliyor, o geliyor. Ya ben öleceğim, aferin bana. Hadi. Evet. Geldim. Kimse karışamaz. Hay hak. Ah ben gene öldüm. Ya hayır, yapma yapma yapma.
Sıra 4. Üf. Knockout. Bunu oynamayacağım. Sizin için basket oynayacağım. Üçüncü oluyor bu basket oynayış. Brawl Stars'ta. Ya şunu ne koyuyorsunuz ya? Ne abi ya? Arkadaşlar Edgar'a bakmayın. Basket. Gol diyor. Ay hak. Piu piu piu. Bakın ne diyor. Piu piu piu. Aha. Siz onları halledin. Hayır. Basket. Arkadaşlar hemen size Angela'yı alacağımı göster. Evet arkadaşlar. Yeni bir skordayız. Orada biri var, orada biri var. Sanki orada biri var. Merhaba, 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 merhaba. <laughs> Ateşinden hiç görmüyorsunuz. <laughs> Arkadaşlar siz bile gördünüz değil mi? Ateşini. Hoppala. Ay. Hak. Ay hak. Piu piu piu. Kadın ya. Ay hak.
Arkadaşlar az önceki turda yıldız oyuncu seçilmiştik. Hay hak be. Hay hak be. Hay hak be. Kupamız arttı. Kupa kastım. Baskette. Görevi de tamamlamıştık. Yalancı, yalancı. Yalancı. Daha fazla mı? Evet arkadaşlar. Hemen ben Angelo'nun yarısını alayım ve sizin yanınıza geleyim. Evet arkadaşlar. Bugün sizle Brawl Stars oynadık. Angelo'yu çıkartamadık ama öbür videoda çıkartırız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese görüşürüz.